Esenlikler gezginler, ben Kuklacı. Şu anda Kanlıca İskelesi'ndeyim. Güney-kuzey istikametinde bayağı büyük bir kuru yük gemisi boş olarak seyir halinde. Onu size çekiyorum. Bakalım nasıl bir devle karşılaşacağız. Gerçekten bomboş, güzel bir sonbahar havası. Akşamüstü. Evet, kısa bir video çekeceğim size. Şu anda Kanlıca Körfezi'nden Mahmut Bey burnunu geçiyor. Birazdan Kanlıca önlerinde olacak. Allah kaza bela vermesin. Hakikaten çok güzel bir gemi. Şu an itibariyle henüz ismini ve bandırasını göremiyorum. Gördüğüm an onu da size belirteceğim. Biz Boğaz'da yaşayanlar bu büyüklükteki gemilere alışkınız. Son zamanlarda bayağı bu büyüklükte gemi geçiyor. Kuzey-güney istikametinde, güney-kuzey istikametinde, Karadeniz'le Marmara Denizi arasında bayağı bir seyir yapıyorlar. Şu an itibariyle yanlış görmüyorsam, evet, biraz daha yaklaştığında Great Ocean isimli bir kuru yük gemisi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ambarlı. 9 ambarlı bir kuru yük gemisi. İsmi de Great Ocean. Gördüğünüz gibi bizi de selamladı. Bakalım bir daha selamlayacak mı? Evet, 9 ambarlı çok büyük bir gemi.
Kıyı Emniyet'in romörkörü de arkadan herhangi bir olumsuz duruma karşı takip ediyor. Maalesef bandırasını göremiyorum çünkü güneş yansımasından dolayı. Şöyle güneşten biraz sıyrılınca. Evet gezginler, şu an geminin baf transının önünde yunuslar atlıyor. Ya zoomlu olan bir makine olsaydı gerçekten çok güzel bir görüntü verecektim size. Evet, bafının önünde yunuslar var. Oo, çok güzel. Harika. Ya şimdi gerçekten teleobjektif olmadığına çok üzüldüm. Ama ilk defa rastlıyorum. Uzunca senelerden beri ilk defa rastlıyorum. Boğaz'ın haylaz çocukları şu anda geminin önünde atlayarak geçiyorlar. Great Ocean'a şu an kılavuzluk yapıyorlar. O kadar çok hoşuma gitti ki çok güzel. Ah, keşke teleobjektifim olsaydı. Bütün denizcilerin çok sevdiği bir görüntüdür bu. Bir geminin yani burundaki çıkıntısının önünde yunusları görmek. Ben gördüm. Şimdi size limanını da söyleyeceğim. Umarım böyle büyük gemilere bir daha rastladığımda gene size bir çekim hazırlarım. Gerçekten çok güzel bir gemi. Maalesef şeysini göremiyorum. Bağlı olduğu liman şu an itibariyle göremiyorum. Onu size belirtemeyeceğim. Kanlıca İskelesi'nden yaptığım yayını şimdilik sonlandırıyorum. Bir sonraki yayında buluşana kadar hoşça kalın, dostça kalın.